Arkadaşlar merhaba. Bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. Zinco kapsül nedir? Yan etkileri nelerdir ve ne için kullanılır? Zinco, çinko içeren kapsüldür. Blisterlerde kırk kapsül olarak sunulur. Çinko eksikliğinin önlenmesinde ve tedavisinde, çinko emilim bozukluğunda ve vücutta aşırı derecede bakır birikmesi hastalığında kullanılır. Zinco kapsülü kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise zinkoyu şu durumlarda kullanmayınız. Çinko tuzlarına veya zinkonun bileşenlerinden herhangi birine karşı alerjiniz var ise. Zinco kapsülü şu durumlarda dikkatli kullanınız. Nedeni belli olmayan erişkinlerde görülen ishal tedavisinde çinko kullanılması uygun değildir. otuz miligram çinko içeren ürünlerde tek seferde verilen çinko miktarının yüksek olması nedeniyle çocuklarda görülen ishal tedavisinde kullanımı uygun değildir. Böbrek ve karaciğer rahatsızlığı olanlarda yeterli çalışma olmadığından böyle bir rahatsızlığınız var ise uzun süre kullanılması bakır eksikliğine neden olabilir. Hamileyseniz veya emziriyorsanız lütfen doktorunuza danışınız. Yemeklerle birlikte kullanılabilir fakat kalsiyum, fosfor veya fitatça zengin besinlerle birlikte kullanımından kaçınılmalıdır. Şiddetli bulantı, kusma ya da akut hazımsızlık, kolay yaralanma ya da kanama gelişen hastalarda ilacın kullanımı durdurulmalı ve doktora danışılmalıdır. Bu uyarılar geçmişteki herhangi bir dönemde dahi olsa sizin için geçerliyse lütfen doktorunuza danışınız. Zinco kapsülün yiyecek ve içecek ile kullanılması, kepekli, lifli besinler ve süt ürünleri çinkonun emilimini azaltacağından zinco bu besinlerle birlikte kullanılmamalıdır. Buğday kepeği, keten tohumu, tahıllar, baklagiller gibi yüksek fitik asit içeren gıdalar ve kahve çinko bileşiklerinin emilimini azaltırlar. Ağız yolu ile kullanılan çinko tuzlarının en iyi şekilde emiliminin sağlanması için yiyecek ve içeceklerle birlikte alınmamalıdır. Zinco kapsülün olası yan etkileri ise tüm ilaçlar gibi zinkonun içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkiler olabilir. Şu durumlardan biri olursa zinco kapsülü kullanmayı durdurunuz ve derhal doktorunuza bildiriniz. Aşırı duyarlılık reaksiyonu, yani yutma ve nefes almada zorluk, el, ayak, yüz, dudak şişmesi, döküntü, baygınlık gibi. Tansiyon düşüklüğü, kalp atışlarında düzensizlik. Yaygın olmayan yan etkileri mide bulantısı, kusma, karın ağrısı, hazımsızlık, baş dönmesi, ishal, midede hassasiyeti, mide iltihabı, kan tablosunda değişiklikler. Çok seyrek yan etkileri ise potasyum eksikliğinde elektrokardiyografik değişiklikler. Ayrıca sinirlik ya da uyaranlara aşırı tepki gösterme, yorgunluk ve baş ağrısı vakaları da gözlenmiştir. Bunlar zinkonun hafif yan etkileridir. Bu yan etkiler doz azaltıldığında veya tedavi kesildiğinde kaybolur. Zinco kapsül nasıl kullanılır? Doktor tarafından başka şekilde tavsiye edilmediği durumlarda zinkoyu şu durumlarda kullanınız. Çinko eksikliğinde erişkin hastalarda doktor tarafından başka şekilde belirtilmediği takdirde günlük doz bir kapsüldür. Wilson hastalığında ise çocuk hastalarda on altı yaş ve üzeri ve elli kilogram üzerinde olan çocuklarda önerilen doz yüz elli miligram gündür. Günde üç kez kullanılır. Kullanılacak doz doktorunuz tarafından ayarlanacaktır. Erişkin hastalarda ise önerilen doz yüz elli miligram gündür. üçe bölünmüş dozda kullanılması önerilir.
Kullanılacak doz doktorunuz tarafından ayarlanacaktır. Çinko emilim bozukluğu olanlarda çocuk hastalarda önerilen doz bir ila üç miligram kilogram gündür. Kullanılacak doz doktorunuz tarafından ayarlanacaktır. Erişkin hastalarda ise günde elli ile yüz elli miligram kullanılması önerilir. Uygulama yolu ve metodu ise zinco sadece ağız yolu ile kullanım içindir. Değişik yaş gruplarında kullanımı ise çocuklarda kullanımı, çinko çocuk hastalarda uygun kullanım ve doz uygulama sıklığı için talimatlar bölümünde belirtilmiş olduğu gibi uygulanmalıdır. Yaşlılarda kullanımı ise çinkonun yaşlı hastalarda etkinliği ve güvenilirliği araştırılmamıştır. Zinco kapsülün saklanması. Zinkoyu çocukların göremeyeceği, erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. yirmi beş derecenin altındaki oda sıcaklığında saklayınız. Son kullanma tarihiyle uyumlu olarak kullanınız. Bu tür videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.